Ay bir dakika. Şu anda halletmemiz gereken çok önemli bir mesele var Ferit.
Ah!
Şimdi bu ne be? <laughs> Bak sen! Birileri kar yağdırmaya kalktı demek ki. 300 sene orada kal da gör gününü.
Ferit, dumanın gazına gelmiş. Ne olur affet.
Peki emrin olur meleğim.
Oh be! Ya çok teşekkür ederim Deli Ferit.
Ferit, ne kadar düşüncelisin.
Evet şekerim, düşünceliyim. Fakat deli değilim. Ne işiniz var böyle sokaklarda taş devrinden kalma bir kadın olarak ve peşinde Kösem Sultan kılıklı şunu gezdirerek ha? Hanımlar, bana Deli Ferit diyorlar ya, benim yanımda siz zır delisiniz hanımlar. Bu ne kılık?
O yaptı.
O yaptı. Ay tamam canım, kim yaptıysa yaptı. Hadi biz eve gidelim hadi. Aa.
Dur canım, gidemezsin. Öyle elini kolunu sallayarak gidemezsin küçük hanım. Bir suç işledin ve cezanı çekeceksin.
Ceza mı? Ne cezası?
Tabiatın dengesini bozdun meleğim. Bir saat içinde akraban olmayan 5 kişiyi mutlu edeceksin.
Ay bu muydu ceza? Ben de bir şey zannettim. <laughs> İstersen tam 10 kişiyi mutlu edeyim. <laughs> Ay yarın sana çok iş düşecek anlaşılan.
Sihir kullanmadan.
Ne?
İster misin hala 10 kişi olmasını?
Bunu 3'e falan düşürsek?
Gel şunu 6'ya bağlayalım.
Kabul et Ayşegül. Başın fena halde dertte. Kabul et.
Gel gel. Meleğim gel. Ay.
Evet çocuklar, antrenmanı bir saat sonraya aldım.
Çok güzel.
Selim, yarınki maçta ilk beştesin.
İlk beşte miyim? İlk beşte mi?
İlk beşte misin?
Koç! Ben varken burada nasıl Selim'e ilk beş alırsın?
Koça itiraz ha. Toygay, yarınki maç kadrosunda yoksun. Çık dışarı.
Yarınki maç kadrosunda yok muyum?
Yarınki maç kadrosunda yok musun?
Selim mutlu musun?
Çok.
Evet işte bu bir.
Ne bir?
Boş ver boş ver.
Top.
Evet. En azından sınıfın kaloriferlerini normale döndürelim. Bu da şimdilik Gonca'yı mutlu etmeye yeter.
Evet, etti 2. Aa hocam, nasılsınız?
Eyvah, yine bir şey sordu. Ben ne yapacağım şimdi ya?
<laughs> Evet, Hulki Hoca'ya her soruya cevap verir sihri yapalım.
Hı?
<laughs>
<laughs> Evladım, cevap veriyorum evladım. Çok iyiyim. Gerçi üstüm biraz ince olduğu için üşüdüm. Ben de hemen koşarak gittim, kürkümü giydim ve ısındım. <laughs> Eğer ruhsal olarak ne alemde olduğumu merak ediyorsan hiç çekinme, sor yavrum. Hadi sor.
Peki hocam, o açıdan nasılsınız?
Hemen cevap veriyorum evladım. 17 saniye öncesine kadar mız mız, mıymıntı bir adamdım. Ama şu anda ruhumda bir huzur, sesimde bir kararlılık ve kafamda sorulmayı bekleyen binlerce cevap var. <laughs> Hemen cevap veriyorum evladım.
Ne haber Ayşegül?
Ayşegül arkadaşın gayet iyi. Yüzündeki gülümseme de bunun en büyük göstergesi, değil mi? Evet. Ateş 36.7. Gayet iyi. Derin nefes al yavrum. Öksür. Tamam. Kalp dakikada 78 atıyor. Ve göğüste de hiç hırıltı yok. Yani Ayşegül arkadaşın gayet sağlıklı. <laughs>
Kızlar duydunuz mu? Koç Selim ilk beşi aldı.
Hemen cevap veriyorum evladım. Sen söyleyene kadar duymamışlardı ama sen söyledikten sonra duydular. <laughs> Evet, başka sorusu olan? Demek madem siz cevap vermiyorsunuz, o zaman kendi sorumu kendim cevaplayayım, değil mi? Yok. <laughs> Şimdi çocuklar, müsaadenizle benim geri almam gereken bir istifa dilekçesi var. <laughs>
Evet, kaldı 3.
Ne oldu buna?
3 ne?
Ya Ceren, Murat, şu anda ne olsa çok mutlu olurdunuz?
Nasıl yani?
Yani ne olsa sizi böyle çok mutlu eder?
Vallahi benim dediğim her şey olsa çok mutlu olurum.
Bana da bütün kızlar baksa mutlu olurdum.
Aa iyi valla.
Ya Ceren sana kızlar baksa mutlu olmaz mı?
Evet, etti 5. Şimdi rüyayı mutlu edecek bir sihir yapalım.
Bana kızlar baksa niye mutlu olayım?
Ya ama Ceren yani ben mutlu olurdum açıkçası.
Evet.
Delireceğim ya. Tuğçe'nin beni bütün okulun önünde rezil ettiği yetmiyormuş gibi bir de Selim benim takımdaki yerimi aldı. İkinci plana atıldım.
Boş ver abi. Sen bizim için her zaman birinci plandasın. Maşallah maşallah.
Yetmez. Yetmez. Şuna bak be. Naci. Naci. Ben burada acımdan kahrolurken sen orada saçınla mı ilgileniyorsun?
Abi bir şey mi dedin? Duymadım. Saçımla ilgileniyordum da anlarsın ya. Abi ne yaptın ya? Saçımla ben bir saattir uğraşıyorum. Ben bu saçımı niye bozdun sen benim ya?
Abi salak bu ya, sen boş ver bunu.
Bu ne?
Bir kere hayatta senin önüne kimse geçemez.
Diyorsun.
Evet, mümkün değil. Bir kere senin önüne geçmesi için burada tezgah var, önünde ayna var. Yani senin önüne geçmek için lavabonun üzerine çıkmak lazım. Değil mi? O da biraz komik olur. <laughs>
Asıl siz benim arkamdayken beni geçmeyen enayi olur. Yok yok. Karizma çok kötü dağıldı ya. Bir şey yapmak lazım. Ama ne?
Ne yapsak vallahi?
Aslında isteyen istediği kadar beni geçsin, sorun değil.
Buyur abi.
Benim aşkım bana yeter. Rüya. Rüya!
Ne rüyası ya?
Ne yapıyor?
Abi kelebek gibi uçtu gitti ha. Allah Allah. Var bir şey ya.
Aa iyi vallahi kızlar gözlerini ayıramıyor senden. Yakında posterini basıp dolaplarına da asarlar.
Murat bir poz çekebilir miyiz?
Niçin?
Poster yapacağız da.
Lütfen.
Dediğim oldu, gördün mü?
Sana ne oluyor ya?
Birbirimizi tamamlıyoruz. <laughs> İkimizin posterini basın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.